Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün e, yumurtayı şuramızda kırmaya çalışacağız ama çok soğuk.
Ya da elimizde. Aynen.
İlk önce böyle deneyelim, sonra elimizde yaparız.
Hayır, ilk önce böyle yapalım çünkü yumurta çok soğuk. Ben buraya... Niye? Kıyafetim mahvoldu.
Dur, ben elde deneyeceğim.
Böyle zaten hayatta kıramayız.
Hayır canım. Böyle hayatta kıramayız. Böyle kıramıyorsak. Bir şey diyeceğim, düşünsene üstümüze <laughs> sıçrıyor.
Hayır.
Aa, kameraya sıçrıyormuş, şurası kapanıyor.
<laughs> Ay, hiç baştan çekemem. Ah! Kıramıyor.
Lan kırılmıyor. Elimiz yumurta kokacak.
Çok kötü kokuyor. Ya yumurta aşırı soğuk.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Beceremedik, biz beceririz. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Kırmaya çalışıyorum. Kıracağım. <laughs>
Evet, kek yapıyoruz. Arkadaşlar biz bunu beceremedik. Ve bay bay. <laughs>